Selamlar herkese tekrardan, nasılsınız? Yükselen starlarımız Alpay ve Övünç'ün oyunuyla devam ediyoruz. Bu antiviralden mi? İkisinden biri burada mı? Alpay burada galiba. Bu antiviral güzel oldu vallahi, herkese oyun oynatıyor. Beyaz direkt yaklaşıyor. Siyah köşeye girdi. Beyaz cevap verdi. Siyah pincer. Buraya kadar gayet doğal. Keima ile bastırdı. Siyah ittirip kesiyor. Aynen. Buraya kadar Joseki ve siyah Tenuki uzak yaklaşmış. Olur. Beyaz korudu, siyah korudu ve beyaz Sansan. Hmm. Siyah bu taraftan kapattı. Oo. Bu hane, bu haneyi unutalım. Bu hane çok kötü. Düz uzayacağız. Beyaz da bir kere daha ittirip kenara girebilir. Beyaz da bir kere daha ittirip kenara girdiği zaman sanki duvarın, siyahın duvarı biraz etkisiz kalacak gibi. O yüzden şu anda nereden kapatacağımız biraz sorgulanabilir. Mesela siyah double hane de yapabilir. Artık genelde bu haneyi yapıyorsak double hane ile devam ediyoruz. Bu siyah için gayet güzel bir sonuç. Taşlarının base'i olduğu için beyaz ponluki süper etkili olamayacak ve sağ tarafta gayet güçlü siyah. Veya sentede çıkmak adına böyle bir şey de yapabilir siyah. Ya da keima. Mesela şöyle bir Joseki oynanabilir.
Oyundaki oynanan varyasyondaki en büyük sıkıntı bu hane. Bu hane ileride siyahın başına çok bela açabilecek bir şekil. Beyaz hanesini yapmış. Oo. Bu kaplan ağzı daha iyi. Şimdi siyah burada da fazla kesmesi olduğu için ondan endişeleniyor. İşte o yüzden de bu taş burada olsa daha iyi. Böyle koruduğu zaman şimdi biraz aji festivali. Beyaz yapışıyor. Siyah keserse aynen beyazın bu hamlesi de sente. Yine kesmek için. Beyaz korudu. O zaman siyah sağ tarafa da yerleşti. Şimdi siyahın taşlarına bakıyoruz. Güçlümsü ama etrafta yapabileceği hiçbir şey yok. İki tarafta da beyaz yaşıyor. Bu istemediğimiz senaryolardan biri. Mesela böyle olacağına bağlasak daha iyi muhtemelen. Şimdi beyaz sağ kenara en fazla böyle sürünebilir. Böyle bir yaşam alamaz. Bu çok rahatlatıcı beyaz için. Sonrasında siyah sol üstte yaklaşıyor. Beyaz korudu ve pincer attı. Siyah taşlarını bağladı ve beyaz kesti. Burada tekrar sıkıntılar başlayacak. Uzadık. Beyaz yukarı çıktı. Vital point neresi? Siyahın ilk aklına gelen oynayacağı nokta. N on beşte olabilir. O on beş, N on beş civarı vital point. Neden? Çünkü beyaz oynadığında sente. N on dört. N on dört olmaz. N on dört içimden geç diyor. <laughs> Yani bu şekilde sık yapılan bir hata bu. Bu sente ise eğer burada içinden geçiyoruz. Bu her türlü sıkıntılı ama siyah için. Mesela şu an korusa bile beyaz buraya oynadığında ne yapabiliyoruz? Kesersek ölürüz. O yüzden aşağıdan gitmemiz gerekecek. Bir kere daha ittirirse şimdi kesebiliriz galiba.
O zaman aynen böyle yapabiliriz belki. En toparlayanı bu oluyor sanırım. Ama yine de siyah kesildi ve beyaz rahat. Siyahın taşları hiç hoş hissetmiyor. O yüzden bu haneyi unutabiliriz. Böyle bir hane yok. Oyunda siyah böyle oynamış. Yani bu yöne gitmek istiyorsak daha hızlı da gidebiliriz. Ama burası önemli bir nokta. Siyah böyle oynayınca beyaz sentesini alıp buraya dalıyor. Şimdi siyahın işi hiç kolay değil ama yine temin gösterdiğim gibi mesela böyle olursa hmm, böyle beyaz öldürüyor. Şöyle bir şeyler mi o zaman? Olabilir. Oyunda siyah direkt aşağıdan gitmiş, beyaz uzayınca da devam etmiş. Hep birlikte elleri havaya kaldırıp içinden geçmiş diyoruz. <laughs> Bu kötü. Siyah, hmm, burası tek direnci. Ama aynen bayağı zor ve sıkıntılı duruyor. Bu beyaz için bir rüya senaryosu. Siyahı tamamen ikinci sıraya hapsetti. Sağ taraftaki grup zayıf. Neredeyse game over. Siyahın aynen şu an iki zayıf grubu var. Üstteki grubu da birinci sırada. Pardon, ikinci sırada. Bayağı sıkıntılı. Siyah köşeye giriyor. Ve burada fantastik bir hamle geliyor Tenebris'ten. Gayet hoş. Ve taşlarını bu şekilde bağlıyor. Siyaha da burayı veriyor. Siyah yedi, Atari bağladık. Şimdi beyaz yaşayacak. Nasıl yaşasın? Nereye oynayarak yaşasın?
Evet, A on sekiz yaşıyor. Gayet güzel. Oyunda beyaz bu şekilde yaşamış. Bu da yaşıyor. Ne fark var arada? Şu fark var. Siyah artık üç taşı alabiliyor. Bu küçük bir fark değil aslında. Çünkü siyahın grubunun tam yaşamıyor olduğunu varsayarsak göz vermiş olduk siyah gruba ve artık tam yaşamış oldu. Sonrasında buraya bir hamle. Biraz güvenli. Mesela beyaz böyle de düşünebilir. Siyahın grubu bayağı zayıf. Siyah zıpladı. Dokunduk. Hmm. Bu değişim mesela böyle de olabilir. Bu taraftan kosum yapmak beyaza dışarı çıkabilmek için biraz daha şans veriyor. Böyle olunca biraz daha içeri hapis hissediyor beyaz. Hmm. Yani içeride yaşayabiliriz, evet. Yani şu an beyaz için zaten oyun bayağı iyi. Ama genel olarak söylüyorum, dışarı da çıkabilir beyaz. Dışarı çıktığı zaman siyah grup da zayıf olduğu için bu çok daha aktif bir yaşama yöntemi. Böyle olduğunda şimdi siyah da dışarıda güçleniyor. Ve Tenuki araya girdik. Oo. Bir parçayı bırakarak yaşadı beyaz. Şimdi bu iki taşı almak beyaz grup için sente mi? Eğer değilse çünkü beş, altı, yedi, sekiz puan gote. Başka büyük hamleler, daha büyük hamleler mevcut. Tahta biraz hızlı sıkıcılaşmış bu oyunda.
Şimdi siyahın taşlarına bakacak olursak üst tarafta bir sürü taş var. İkinci sıra doğru düzgün alan yapmıyor. Bu taraftaki taşlar, burada bir bulky five'ı var. Yine bir sürü taş çok fazla alan yapmıyor. Bu taraftaki taşlar ikinci sıraya, birinci sıraya kadar bastırılmış. Çok fazla alan yapmıyor. Buradaki taşlar tamamen çevrelenmiş, hiç alan yapmıyor. O yüzden siyah için bayağı zor gözüküyor. Oyunun devamına bakalım. Beyazın çok ekstra bir şey yapmasına gerek yok artık. Derken bu grup da zayıflıyor gibi. Ve yaşadık. Bu oyun kaç puanla bitiyor? kırk beş puanla bitiyor. Şimdi oyunun hikayesine bakalım. Beyaz sağ tarafta, sağ üst köşede yaşadı. Bunun yanında hemen siyahın duvarının yanında da yaşadı. Ve siyahı kestiği bu taşlar siyahın bir numaralı grubunu tamamen ikinci sıraya hapsetti. İki numaralı grubu da böyle iki puan üç puanla kaçtı. Sağ üst köşede kaybedilmiş diyebilirim bu oyun. Sol taraftaki gruplara bakıyoruz. Siyahın burada yüz elli taşlık bir grubu var. dört puan yapıyor. Bunun karşılığında beyazın sol tarafı otuz puan. Beyazın sağ altı büyük. Derken bu oyun gitmiş. altı grupla bir, iki, üç, dört. <laughs> Aynen her yerde yaşamış. Yani bu tamamen sağ üstün problemi gibi hissettiriyor bana. Bir yerden sonra pek yapacak bir şey kalmamış. Yani bu hane yok. Bu haneyi silebiliriz. Bu taraftan kapatacağımızda da daha geniş olan taraftan kapatmaktan bahsedilir. O yüzden bu hamle okey gibi duruyor ama şöyle, yani siyahın mesela eğer burada da bir taşı olsaydı, hmm, yani şekil pek uygun değil, bir garip. Mesela bu tarafta da bir taşı olsaydı sağ kenar daha geniş diye bu taraftan kapatabilirdik. Ama bu taraf boşken En azından siyahın sentede çıkıp oynaması lazım. Ya da birkaç tane dönüş noktası oluyor. Şu an kaplan ağzını yapsa yine oyundaki kadar kötü değil. Şu an beyazın teminki kadar girip rahat girip de sağ tarafta yaşaması mümkün değil. Bu sağ üstteki <clears throat> ikinci hata oluyor. Beyaz yapıştığında da kesip kesmeyeceğimize nasıl karar veriyoruz? Kestiğimizde beyaz grup ciddi sıkıntı yaşayacaksa kesiyoruz. Ama kestiğimizde beyaz sentede bir taş alıp sağ tarafta rahatça yaşayacaksa o zaman hep söylediğim gibi kesmek sıfır puan. Kestiğinde puan kazanmıyorsun. Kestikten sonra saldırırken puan kazanacaksan eğer kesiyorsun. Şu an eğer puan kazanmayacaksak o zaman kesmeye gerek yok. Bırakalım beyaz birinci sıradan bağlansın. Biz alanımızı koruyalım. Şeklimizi tamamlayalım. Bu şekilde yine siyah için o kadar kötü değil. Ama böyle olduğu zaman şimdi siyah hiçbir şey almamış oldu. Hatta bir tane de zayıflığı mevcut. O da kesiliyor. Bu hamle biraz garip. Böyle direnebilir siyah. Ve burada da en son içinden geçirince ikinci sıradan sürünüp artık oyun neredeyse imzalanmış oluyor. Yani şu an mesela ittirse ve dönse artık çok mu geç? Mesela hane yaptık. Kapattı. Bir daha hane yaptık. Böyle beyazı yakalayabiliyor muyuz? Yine yakalayamıyoruz. Uzarsak da üç nefese üç nefes. Artık biraz çok geç. Şu noktada bunu oynasaydık eğer o zaman buna direnebiliyoruz. Şimdi kesemiyor beyaz. Şimdi rahatça öldü. Buradan da içinden geçirilince bu oyun hızlıca yalan olmuş. Beyazın bulabildiğim tek hatası <laughs> bu hamle. Onun dışında gayet süper yardırıyor Alpayımız. Bu oyun muhtemelen kısa sürecek. Merak ettiğiniz, ilginç gelen, kafanıza takılan bir kısmı var mı bu oyunun? Varsa onlara bakalım. Yoksa erken kapatabiliriz bu akşamı.
Çok fazla söyleyecek bir şey bulamadım açıkçası. Devamı çünkü dümdüz. Ve siyahın bu noktadan sonra çok yapabileceği bir şey yok. Grupların hepsi zayıf ve alansız kaldığı için beyaz her hamlesinde puan yapıyor. Siyah her hamlesinde grup yaşatma endişesi taşıyor. O yüzden elli puanla bitmiş oyun. Bonus bir maç daha yorumlasam yani bu sefer de fazla vaktim kalmayabilir. <laughs> Aynen o seri güzel oldu vallahi, kanalın izlenme şeyini de uçurdu. Bana da güzel training oluyor. Yakında seviyemiz artacak bakalım, daha çekişmeli maçlar gelecek gibi. Oyun depomuz da tükendi bu arada. Dolu diye göndermiyordu insanlar. Önümüzdeki hafta için tekrar mail atmaya başlayabilirsiniz. <laughs> Şu an bir tane var oyun sırada. Var mı bu oyunla ilgili sormak istediğiniz bir şeyler arkadaşlar? Ben de çok teşekkür ediyorum. Güzel bir akşam oldu. Umarım keyifli olmuştur. Görüşmek üzere.